Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar Minecraft arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar Tunç arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, Valorant'taki Vandal skill'lerini e, bu sıralamaya koyacağız. Biraz aşağıda var.
Bir, birazcık ya birazcık.
Ehem, ehem, birazcık arkadaşlar, birazcık. Yani biraz uzun sürebilir.
Azıcık.
Arkadaşlar bu arada size, size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, bir Discord sunucu aç, açacağımdan bahsetmiştim. Açtım. Şu anda kanalda yayınlayacağım. Ee, o zaman hızlı bir şekilde bu şeye geçelim. Listeye geçelim.
C, net C.
<laughs> Liste liste.
E, tamam işte değil mi C işte.
Şimdi ya dur dur. Şimdi ben bu Vandal'ı bilmiyorum ama görünüşü
C. D ya.
D D. Allah. Oy, kömür Vandal.
S bak. Herkes bu Vandal'ı kullandı. S.
Herkes Vandal kullanıyor, o yüzden ben buna B diyorum. Hatta A diyorum. Ben bunu çok şey yaşadım. Arkadaşlar ben bunu seviyorum. Ama S'lik değil.
Y A.
S'lik çok şey var. Ben bunu A'ya koymak istiyorum. Kö bu F çöp, eksi F oğlum.
F hiçbir şey yok. Kanka görünüş. D ya en azından.
Bu C. Hatta ne D D.
Oha, C ne oğlum? F kanka bu çöp cidden.
Bu harbiden bu çöp harbi. Dur oğlum.
Cypher mainler falan kullanıyor.
Şimdi <clears throat> bu Vandal, Champions Vandal benim için ayrı bir yeri var. Yani ben eslik, yani bu Champions takımını ben çok severim arkadaşlar. Bu köken değildi lan.
O A.
Neydi bu toplu?
Bu zaman ötesi.
Zamanın ötesi, zamanın ötesi evet.
A.
A bu, A vallahi.
A V S.
C bu.
C.
Bu don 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 dalı olan.
Don. B B B B. Evet.
Evet B. Bunu biliyorum. Bunu herkes biliyor zaten.
Bu C yani.
Bu C harbi C bu. Güzel ama.
Abi.
Bu eksi F kanka.
Bunu ben de ayrı bir yeri var ya. D yaparsın bunu.
Niye?
S boş ver.
Hadi senin için B yaptım.
B, O, C yap ya. O kadar abarttım.
Beyler ben bunu D'ye koyarım. Ben bundan nefret ederim. Ejder Vandal.
O S.
Şimdi bak. Ejder Vandal herkes seviyor arkadaşlar. Ama tek bir sıkıntısı var.
Oğlum çok benim gözümü alıyor.
Çok gözünü alıyor ve çok sekiyor arkadaşlar. Kükrüyor lan.
Wow.
Vallahi kükrüyor. O yüzden ben bunu A'ya koyuyorum arkadaşlar.
Benim yani normalde skin olarak iyi de çok gözüm alıyor.
Yapacak bir şey yok. Yani sekme ve göz alma olmasaydı ben bunu S'e koyardım.
Arkadaşlar Valorant'ta Bloom diye bir, bir şey var. Arkadaşlar onun yüzünden yani gözünüz ona baktığı için düşmanı falan vuramıyorsunuz.
Zaten ona
Abi ben anlamadım.
Bakarken ölüyorsun zaten. Şimdi ben Vandal'ı D'ye koyarım.
C ya. C veya D.
D D. Fatih Vandal S.
D. Fatih mi? Yitik değil mi oğlum o?
S Fatih.
Ice değil ya. B'dir o.
S aga ya.
B B.
Hadi B. Hadi senin. Oğlum B değil lan A.
A A A A A A pardon. Gaia.
Gaia S. S S.
S. Deli Pop B S.
Gaia'yı severim. Deli Pop A. Deli hatta B.
Aslında.
Ben Deli Pop sevmiyorum.
Oha, Deli, Deli Pop sevmiyor. Neyse bu.
Deli Pop çok, şu ucundaki şey var ya Deli Pop benim çok ilgimi çekiyor.
F.
Hemen engellendin koçum. Hemen engellendin.
Ona bakarken ölüyorum. Çok saçma.
F. Net F.
B, D, F.
Bunu D koy. Bunu D.
Bunu D, bu.
Net D.
Bu ne lan? Bu oynatıyor lan aslında bu.
Bakayım mı?
Bunu C koydum ben.
Evet.
İyon S, İyon, E, İyon, İyon, oh oh.
A. A, A veya S. S. Bu çok güzel ha. Bak bunu F, V, C koy bunu.
Tamam hadi seni yiyeceğim.
Ritak ben çok beğeniyorum. Ne, niyeyse çok beğeniyorum.
Bu ne? Ben bunu F'ye koyarım.
D ya. Bunu T Ne oğlum?
Ben bunu sevmiyorum. Bu ne lan? Oğlum çok şey kaldı.
Aşağı insene ya.
Şöyle yapayım. Heh tamam.
Neptün Vandal var.
<laughs> Benim Vandal. Bu D koyayım ben bunu. Ben çok sevmiyorum.
Ben C yap ya. Bu gösteriş değil lan herhalde. B, B yap bunu.
Tamam. Hadi B yaptım.
B.
Oğlum ama gözükmüyor ki. Neyse.
S.
Neptün Vandal. Ben Neptün Vandal'ı seviyorum. Bitirişi olsaydı zaten şu andan baksınmış. O yüzden ben B'ye koyuyorum.
Bence de.
Kendim kullanıyorum. Ben öneriyorum arkadaşlar.
Ya
Ben seviyorum.
de böyle bir yani özel bitiriş, efekt falan yok içinde. Yani sadece, sadece vuruş sesi var ama o da çok rahat, rahatlatıcı bir ses.
Ve vurdurtuyor.
Evet, D.
Yani sesinden dolayı vurdurtuyor. Ben bunu F'ye koyarım bu arada.
F, bu da F.
Bu D ya. Bu güzel.
Abi Oni Vandal.
Oni Vandal aga.
A, A veya S.
S koyulur.
S, S, net S. Köken A.
Bu arada S'i koyamıyorum. Yani göremiyoruz çok ama ben bunu koyarım.
Biraz K, S.
Kaos! Koy! Koy S'e bire koy.
Bu arada
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Koy.
birazcık S, S görünmesin ya. Şey, yap, şey yapmadım çünkü
Arkadaşlar tek bir şey söylemek istiyorum. Kaos'un yeri bende çok.
bende de çok.
Çok. Aşırı çok yani.
Ben Kaos'la yani bayağı bela attım.
Şimdi bir şey de bir şey diyebilirim. Şimdi bir YouTuber'ı söyleyeceğim. Şimdi Apple olmayayım ama bebeğim diyor ya bak gerçekten aynısı. Çok seviyorum ben de. Apple gibi. Ama Apple şimdi on onuncu oldu galiba, bilmiyorum.
A.
Asil. A ya. Ben A, S değil ama A.
A. Ben B.
A Asil A, aynı zaten.
Ay B ne alaka lan?
Bunu bunu koymaya gerek yok.
Oğlum koymadım ya.
Yer kaplıyor.
Hemen engellendin koçum. Hemen engellendin.
Bu ne lan?
F ya.
<laughs> Bu ne oğlum?
Sadece pembe var oğlum. Yağ, yağmacı.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
S.
Dermiş.
Niye?
Yağmacı ben oynayamıyorum çok.
Ben çok oynuyorum.
Aa, ama bazen oynuyorum. Aa, R C X bak şimdi.
Abi.
R C X bak.
Bunu S'e koyarsan vallahi seni lin linçlerler.
Bak. Şimdi bitirişi güzel.
Yağmacı yağmacı A'ya koydun diye var ya, yani sana bak ne yapacaklar.
Bitirişi güzel. Her şeyi güzel. Ama ben ona A'ya koyarım. Hatta yağmacı S oğlum ya. Hatta şöyle yapalım. Bu arada şu bir, iki, üç ben benim için sayılıyor. Nedense ben de bilmiyorum. Ama en sona da o oyun oyun o, git o, bu. Şimdi bu F aga, bu ne ya?
Bu. Ne beyler, benim sadece bir görünüş, görünüş var. Bu da F yani. Diğeri, diğeriyle aynı bence.
Arkadaşlar harbiden gerçekten yani sadece görünüş, bazılarınız bunu seviyor olabilir. Ama biz sevmiyoruz.
Ama yani
Bu güzel mesela.
o değil mesela. Ama o da kötü ya. Şimdi yani aynı.
C yani bu vurdurur kanka.
Vurdum nasıl vurdum?
Bu F çöp.
F ya D ya, hadi bari bir renkleri falan var.
F. Hadi şu D he.
Oğlum o D
A bak şimdi. Işık muhafızı mıydı bu?
ışık B A A A pardon. A A veya S.
A bu ya, bu güzel.
Ama S, A S S. Bak linçlerler, ciddi linç, linçlerler görenler.
Linç yemek istemiyorum. <laughs>
O D ya, şu D.
Şimdi bunu D'ye koyalım.
Bir, bir temas var.
Bunu bu C bu tamam.
C. C C.
C'de niye böyle şeyler?
Ne bileyim.
Bu D vurduruyor bazen.
D.
Bu F ben hiç sevmem. <laughs> Heh bak şimdi.
Ay bu C.
Bu yitik miydi bu?
Ya bir şey değil. Alem bir şeydi ya.
B o zaman bu.
Böyle bir bir şey değişiyordu. Bunun bir açık şey şey de var.
B bu, B B.
B B aynen.
Dur ben Neptün'ü buraya koyayım. Ben Neptün'ü çok.
Aslında o daha şey şey koyacaksın ha.
Asil nerede ki?
Asil nerede lan hakikaten? Asil sen B Neptün'le aynı yerdeydi. Yo.
Ha, asil burada A A.
Ha.
O asili değiştirelim, o asil karışıyor çünkü.
Ha.
Göremiyoruz. O, o asil o asil değil. Ha, gel buraya. Sen asil değilsin.
Onu aşağıya koysana. Az kalmış lan.
Lan az kalmış lan. Ne ara bitti?
Vallahi canım ben bu C.
Tamam. Bunu güzel bu. Bunu C'ye koyalım.
İyi ya.
Bu F. Bunu. A bu. Bak şimdi.
Bu Kronomi mi?
Yok lan, Kuronami değil.
Hayır, bu Kur- Kuronami nerede? Kuronami yok.
Dedim herhalde.
Neyse, bu arada Kuronami'yi ben S'e koyarım, onu söyleyeyim. Ama bunu koymam, bu.
C ya bu C.
Bu madam değil. Bu bu D veya bu C, C.
C'dir ya. Yani. Kanka özel bir bitirişin var mıdır lan sence?
Yok yok. Bu bunun özel bitirişi var ama.
Emin misin?
Var mı lan?
O zaman özel bitiriş efektten falan özel bir puan verip verebiliriz.
Hayır be, evet. O yüzden buna B veriyorum ben.
B B.
B en son.
C ligli B, C ligli B oldu beyler yani.
Yani bu C ya.
Bu.
Veya C değil. D.
D.
C'nin ortası yani.
Sirpunk A. A veya B. S lig değil Sirpunk. B veya A.
Sir, Sirpunk aslında çok daha az karışık olmasaydı yani belki hani ilk başa, hatta ilk oğlum ilk başta niye kömür vandal?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Neyse.
Sen koydun ya.
Dur, ilk başta
İlk başta R X, ondan sonra Silver mesela.
bu ne lan? Bu helikopterli olan mı lan?
Bu sü bu süvari değil miydi ya?
Bu helikopterli olansa ben bunu C'ye koyarım bu arada.
Yok lan değil. O, o böyle sadece. D ya.
He, o zaman <laughs> Feon. Şaka şaka.
D veya F.
De, arkadaşlar böyle bir liste oldu. Bunu saymayın bu arada. Yani arkadaşlar bayağı oldu.
Aşağıya bir in, insen mi? Bir şey bakayım.
Şöyle yavaş yavaş iniyorum. Gördüğünüz gibi. Yani böyle. Kısaca liste böyle oldu. Yani eğer sizin beğenmediğiniz olabilir. Tabii bu benim kararım üzerine ve Ömer'in, benim ve Ömer'in kanarın kan kan <laughs> ya ka, dilim dönmedi, dur.
Kanalı?
Neyse, kararı üzere. Yani arkadaşlar dediğim gibi Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Tabii geleceğim link, yani koyacağım linkten geleceksiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Eğer bütün videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone butonunun yanındaki zili tümü yaparak benim, benim videolarımın hepsinden hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.